Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. iki bin yirmi beşe girdik. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, şans, bereket getirsin efendim. Yeni yılın ilk videosu ile karşınızdayım. Bu videoda gündemimiz adadan, İngiltere sularından yer alacak. İngiltere Premier Lig'de Brentford Arsenal karşılaşmasını yorumlayacağım. Bu maçı bir kombine içine yerleştireceğim. Championship'ten Plymouth Bristol City, Leeds United Blackburn Rovers, Hull City Middlesbrough ve Portsmouth Swansea mücadelelerini elimden geldiğince, dilim döndüğünce yine sizler için yorumlamaya, bu karşılaşmalardan toplamda beş maçtan iki kombine çıkartıp bir de sürpriz öneri paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, yeni yılda haydi şu izlenme sayılarımızı, abone sayılarımızı biraz arttıralım. Desteklerinizi beklemekteyim. Sizden ricam çok basit. on saniyenizi ayırıp, sadece on saniyenizi ayırıp kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada üst sıralarda yer alabilmem adına bana yardımcı olursunuz. Algoritmada üst sıralarda yer alabilip daha çok kişiye yayılmam, izleyici sayımı arttırmam noktasında bana destek olursunuz dostlar. Ben maçlara geçeyim. Siz bu sırada videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Ha bu arada unutmadan unutmadan varsa eleştirileriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz, şikayetleriniz video altına yorum olarak belirtiniz. Bunları da dikkate alacağımı vurgulamak isterim. Evet, İngiltere'de heyecan tam gaz devam ediyor. Ada sahillerinde ne maçlar ne maçlar bizleri bekliyor. Premier Lig'den başlamayalım, kronolojik ilerleyelim. Premier Lig maçını sona bırakalım, biraz heyecan olsun. Plymouth Bristol City ile başlayalım. on beş otuzda başlayacak Türkiye saatiyle bu mücadelemiz. Plymouth bu sezon Premier Lig'de şu ana dek çıktığı yirmi üç karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik aldı ve on sekiz puan topladı. Championship'te son sırada kendilerine yer bulmuş, dibe demir atmış durumda Wayne Rooney'nin ekibi. Oyun gücü anlamında da çok iyi seviyede oldukları söylenemez. Zaten peş peşe mağlubiyetler almaya devam ediyorlar. Sadece arada bir Middlesbrough karşılaşmasından bir puan çıkartmayı başardılar. Bunun dışında son süreçte puan aldıkları <laughs> maç görmek dahi zor. Yani Norwich'ten altı, Bristol'den dört yediler. Sheffield'dan iki, Middlesbrough'dan üç yediler. Frank Lampard'ın Coventry'sinden dört ve Oxford'dan iki yediler. Gelenden geçenden fark yiyen bir görüntüdeler maalesef.
Toparlayabilecek gibi de değiller. Bu karşılaşmada Edwards ve Tiani oynamayacak isimler Plymouth cephesinde. Bristol'de ise Ben Arous bu karşılaşmada arka adale sakatlığı nedeniyle formasından uzak kalacak. Bristol City son karşılaşmalarında biraz toparlandı. Luton Town'u geçtiğimiz yılın bir Premier Lig ekibi, Lig ekibi olan Luton Town'u mağlup ettiler ve Portsmouth karşısında da üç sıfırla güldüler. Bu karşılaşmada Plymouth karşısında da ben galibiyete koşacaklarını, yürüyeceklerini, adımlayacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu iki diyorum, bir altmış altıdan denenebilir. Leeds United Blackburn Rovers on sekiz sıfırda başlıyor Elland Road'daki bu mücadele. Maçın hakemi Langford ve on sekiz sıfırda başlayacağını zaten vurguladık. Leeds United adım adım Premier Lig arenasına geri dönüşe hazırlanıyor. yirmi dört maçta on beş galibiyet, altı beraberlik, üç mağlubiyet, elli bir puan ve zirve yarışında birinci sıra. Son dönemde de peş peşe galibiyetler alıyorlar. Yerlerini zirvede perçinlemeye devam ediyorlar. Ha tabii Sheffield ve Burnley de yarışın içinde gibi görünse de Leeds United oyun gücü anlamında Championship'te diğer tüm takımlardan, kendisinden farklı olan yirmi üç ekipten de ayrı konumlanmış durumda. Oyun gücü olarak rakiplerinden çok üstün performanslar sergiliyor. Blackburn de bu sezonun flash ekiplerinden birisi. Yıllar yıllar sonra Premier Lig'e geri dönecekler mi bakalım. Tugay Kerimoğlu tabii Blackburn'u oralardan hatırlıyoruz. Tugay Kerimoğlu günlerinden iki binlerin başından hatırlıyoruz. iki binlerin başında bir Premier Lig efsanesi, ya efsanesi demeyelim de bir Premier Lig'in gediklisidir Blackburn. Ama peş peşe düşüş süreci bir türlü toparlanamadılar. Şimdi bu sezon yeniden Premier Lig arenasına geri dönmek istiyorlar. beşinci sırada haftayı açıyorlar ama Leeds United karşısında işlerinin de zor olduğunu söylemek gerek. Ben bu maçta Leeds tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Ve Plymouth Bristol City maç sonucu iki, Leeds United Blackburn Rovers karşılaşmasına da maç sonucu bir tercihini kombine edince iki orana erişeceğimizi söyleyebiliyorum. Portsmouth Swansea City karşılaşması ile devam edelim. on sekiz sıfırda başlıyor bu mücadelemiz. Portsmouth bu sezon Premier Lig arenasında şu ana dek çıktı. yirmi iki maçta dört galibiyet, sekiz beraberlik aldı ve yirmi üçüncü sırada haftayı açmakta. Swansea ise yirmi dört maç sonunda dokuz galibiyet, altı beraberlikte dokuzuncu sırada playoff yarışından kopmamanın hedefini, amacını, gayesini güdüyor durumdalar. Tabii iki takımın kadro kaliteleri aslında arasında fark olduğunu söyleyebiliriz. Swansea bu bağlamda öne çıkıyor ama Portsmouth da iç sahada kolay pes etmek istemeyecektir. Her ne kadar iç sahada ligin en kötü ekiplerinden birisi gibi görünseler de yine de ya seyircileri önünde zaman zaman etkili performanslar etkili. Ben bu karşılaşmada iki takımın da gol bulabileceği bir senaryo, bol gollü bir mücadele bekliyorum.
iki buçuk gol üst tercihine yöneleceğim. Şöyle oranlarına da bakalım, ekranlarınıza hemen yansıtmak istiyorum. iki buçuk gol üst bir yetmiş güzel oran. K G var veya iki buçuk üst tercihi denenebilir diyorum. Hull City Middlesbrough karşılaşmasına geçmeden önce Brentford Arsenal maçını yorumlayalım. yirmi otuzda başlıyor bu mücadele. Brentford bu sezon oyunda oyunda keyif veriyor ama son dönemde biraz performans anlamında düşüşte olduklarını da söylememiz gerek. Arsenal ise yavaş yavaş bir çıkış yakaladı ama şampiyonluk trenini çoktan kaçırdı gibi Arne Slot'un Liverpool'una karşı. Öyle görünüyor. Yani bu sezon City'nin yarışa havlu atması, Chelsea'nin gerilerden gelip zaman zaman zirve yarışında gibi görünse de burada çok kalıcı olmaması, işte Everton karşılaşması, Fulham karşılaşması, peş peşe puan kayıpları vesaire. Chelsea'nin oralarda çok bulunamaması. Buna rağmen Arsenal yarışta yine üçüncü sırada. Nottingham Forest'tan maç eksikleri var ama Liverpool'la aralarında da ciddi bir puan farkı olduğunu ve Liverpool'un şu andaki oyunuyla, Muhammed Salah'ın şu anki performanslarıyla bu farkın çok da kaza-, kapanabilir gibi görünmediğini vurgulamamız gerek. Yine de bu karşılaşmada ben Arsenal tarafında yer alacağım. Brentford deplasmanında kazanabilecek potansiyelde olduklarını düşünüyorum. Maç sonucu iki diyorum. Evet, ikinci kombinemiz şu şekilde oluştu. Portsmouth Swansea City iki buçuk üst. Brentford Arsenal maçına da maç sonucu iki görüşünde bulunduk. Hull City Middlesbrough karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Bu maça da bir sürpriz öneri vermiş bulunalım. Tabii videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendimizi geliştirebilmemiz adına eleştirilerinize de açığım. Video altına eleştirilerinizi, önerilerinizi, tavsiyelerinizi, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz dostlar. Umut ediyorum ki iki bin yirmi beş bize şans getirecek, uğur getirecek, izlenme sayımız, abone sayımız, kazanma yüzdemiz artacak. Her neyse, Hull City bu sezon Championship'te küme düşme adaylarından birisi gibi görünüyor ama aslında kadrosu itibariyle çok da küme düşeceklerini zannetmiyorum. Oralardan kurtulabilecek potansiyeli var Hull City'nin, Acun Ilıcalı'nın takımının. yirmi dört maçta beş galibiyet yedi beraberlik alan Hull yirmi birinci sırada haftayı açıyor ama son dönemde biraz performans anlamında yukarı çıktıklarını söyleyebiliriz. Middlesbrough ise bu sezon playoff mücadelesi veren ekiplerden birisi. yirmi dört maç sonunda on galibiyet yedi beraberlikleri var. Playoff yarışının aktif olarak içerisindeler zaten. Ben bu karşılaşmada Hull City'nin de söyleyecek sözü olacağını düşünüyorum. Ev sahibi sıfır buçuk üst tercihi, bir sıfır çifte şans tercihleri denenebilir. Bunun yanında ana tercih olarak ise iki buçuk üste yine yönelelim derim. Ya bugün de ne kadar iki buçuk üste yöneldik. Sürpriz tercihimiz. Evet, bu maçla ilgili sürpriz tercihimiz ise asıl olay ise şu şekilde olacak. İlk yarıyı Hull City'nin önünde tamamlayacağı ama maçta beraberliğin olacağı bir senaryo. Skor beklentim iki iki. birden sıfır sürpriz öneri olduğunu unutmadan denenebilir diyorum dostlar. Sürpriz olduğunu bir kez daha vurgulayalım bu önerinin. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.